bin sekiz yüz yetmiş sekiz yazında Montana bölgesi ufukta henüz sadece bir vaat iken bir adam hayatının en büyük hazinesini yalnızca beş dolar karşılığında elde etti. Altın değil, toprak değil, hiç aramadığı bir ruh. O zamanlarda insanların kaderinin borçlar karşılığında açık artırmaya çıkarıldığı dönemde, yorgun bir çiftçinin kararı iki insanın hayatını sonsuza dek değiştirdi. Bu geleneksel bir aşk hikayesi değil. Bu, Vahşi Batı'nın acımasız dünyasında hayatta kalmanın, zoraki başlangıçların ve beklenmedik duyguların kroniği, insanların değerinin çoğu zaman birinin onlar için ödemeye razı olduğu meblağ kadar olduğu bir dünyanın hikayesi. Ağustos günü Redemption Vadisi'ni acımasızca kavuruyordu. Burada Thomas Ben'in çiftliği son bir umut ışığı gibi varlığına tutunmaya çalışıyordu. Çimenler çoktan sararmış, arazisinden geçen dere ince bir damar haline gelmişti. kırk yaşındaydı, yüzü çizgilerle kaplanmıştı. Zamanın değil, denemelerin acımasız izleriyle. Elleri çalışmaktan pürüzlüydü, teni güneşten yanmıştı. Bakışları ise hala canlıydı. Bir gün daha iyi olacağına dair umudu asla terk etmemiş biri gibi. Altı yıl önce karısı Elizabeth'i gömmüştü. Kadın özellikle sert geçen bir kışta veremden ölmüş, ardında ona bir söz ve giderek daha zor sürdürülen bir çiftlik bırakmıştı. Kadının son sözleri hala Thomas'ın kulaklarında yankılanıyordu o sessiz akşamlarda. Verandada tek başına otururken, kıra kulak verirken. Ona çiftliği koruyacağına dair söz verdirmişti. Pek çok anıyı paylaştıkları, geleceklerini planladıkları, çocuk yetiştirmek istedikleri yeri. Thomas için yalnızlık bir seçim değil, bir durum haliydi. Günleri güneşin doğuşuyla başlar, batışıyla sona ererdi. Aralarındaysa sadece iş, hayvanlar ve sonsuz sessizlik vardı. Sekiz inek, iki at ve kümes hayvanları onun tek arkadaşıydı. Akşamları gaz lambasının ışığında İncil'in sayfalarını çevirir ya da uzak dünyadan haftalarca veya aylarca önceki haberleri getiren eski gazeteleri okurdu. Başka bir şey arzulamıyordu. Sadece huzur ve inşa ettiğini koruyabilmeyi. Yaklaşan kış ise ondan daha fazlasını talep ediyordu. Hasat iyi gitmemişti. Kuraklık yüzünden mısır küçük kalmış, buğday ise ancak un için yetecek kadar vermişti. Sığır fiyatları düşmüştü ve Redemption Bankası daha fazla beklemeye razı değildi. Toprağı elinde tutabilmek için iki yüz dolara ihtiyacı vardı. Bu basit bir mülkiyetten fazlasıydı. Karısından, hayallerinden ve geçmişinden geriye kalan her şeydi bu.
Redemption kasabasına ayda yalnızca bir kez giderdi, en gerekli şeyler tükendiğinde. Küçük kasaba vadinin ötesinde, çiftlikten bir günlük araba yoluydu. Yol tozluydu ve dolambaçlıydı. Manzara ise nefes kesiciydi. Devasa kaya duvarları, uzak dağ zirveleri ve ara sıra önünden geçip giden başıboş bir geyik ya da kır kurdu. Kasabanın kendisi ana cadde ve birkaç yan sokaktan fazlası değildi. Kilise kulesi manzaraya hakimdi. Ancak ortalama bir günde salondan çıkan insan sayısı, ibadet etmeye girenlerin sayısından fazlaydı. Kasabanın ana caddesi tozlu ve hareketliydi. Salonun kapısı sürekli açılıp kapanırken kilisenin günlük vaazı çoktan sona ermişti. Dükkanın önünde kadınlar sohbet ediyordu. Helena'dan posta arabası yeni gelmişti ve herkes en taze haberleri merak ediyordu. Tomaş ticarethanenin önünde arabasının yanında duruyordu. Dükkan sahibi siparişini topluyordu. Un, tuz, kahve, biraz tütün ve birkaç çivi. Hayat için gerekli temel şeyler, daha fazlası değil. Tam ödeme yapacakken bir çığlık duydu. Kasaba merkezinde, mahkeme binasının önünde küçük bir kalabalık toplanmıştı. Şerif kürsüde duruyordu, resmi üniformasıyla, göğsünde yıldızlı rozeti, elinde bir rulo kağıt tutuyordu. Yanında genç bir kız vardı, bilekleri iplerle sıkıca bağlanmıştı. Saçları uzun ve koyuydu. Abanozdan oyulmuş nesneler gibi, yüzünde toz ve yorgunluk izleri görülüyordu. Bakışları ise korku yansıtmıyordu. Başka bir şey yansıtıyordu. Gurur, meydan okuma belki. Ya da sadece dünyanın acımasız ve adaletsiz olduğuna boyun eğiş. Elbisesi basit ve eskiydi ama temizdi. Sanki aşağılanmanın ortasında bile onurunu korumak istiyordu. Şerif'in sesi havayı yardı. Kız babasının borcu nedeniyle açık artırmayla satılıyordu. Babası kasaba hapishanesinde dolandırıcılık ve sahte senet düzenleme suçlarından yatıyordu. Kızın babası James Morgan, çevrede iyi tanınan bir figürdü. Her zaman yerine getirebileceğinden daha büyük işler vaat eden bir tüccar, gerçeklikler zemininde kalmayı asla öğrenemeyen bir hayalperest. Şerif şartları açıkladı. Başlangıç fiyatı beş dolar, herhangi biri onu çalışmak, ev işleri ya da herhangi bir hizmet için alabilirdi. Hizmet süresi iki yıldı. Sonra kız özgür olacaktı. Tabii ki alıcı hizmetlerinden memnunsa. Kimse konuşmadı. Kasaba halkı başları eğik duruyordu. Bu tür hikayeleri fazlasıyla iyi biliyorlardı ve hepsi yalnız bir adamın evinde genç bir kızın kaderinin nadiren iyi sonuçlandığını biliyordu. Kadınlar dua mırıldanıyordu. Adamlar yere bakıyordu. Bazıları belki yardım etmek isterdi ama kendi aileleri de zor zamanlarda zar zor geçiniyordu. Tomaş elini neden kaldırdığını bilmiyordu.
Belki kızın gözleri yüzünden nedense tanıdıktı. Ona Elizabeth'in ilk karşılaştıklarında yıllar önce bir dansta ona nasıl baktığını hatırlattı. Belki seçeneğin olmadığında, koşulların arzularından daha güçlü olduğunda nasıl bir his olduğunu bildiği içindi. Ya da sadece çiftliğinde yardımcı bir ele ihtiyacı olduğu ve kış malzemelerinin yanında vazgeçebileceği tek şeyin beş dolar olduğu içindi. Artırma hızlı ve olaysızdı. Başka kimse daha fazla teklif vermedi. Kasaba çoktan karar vermişti, sessiz bir sempatiyle bu insan pazarında yer almamaya. Thomas beş doları Şerif'e verdi, Şerif karşılığında eline mühür ve imzayla onaylanmış resmi bir kağıt tutuşturdu. Şerif kağıdı uzattığında Thomas kızın adını öğrendi. Adı Sarah Morgan'dı. on dokuz yaşındaydı ve artık ona aitti. Mülkiyet kelimesi ağzında olgunlaşmamış meyve gibi acıydı. Ama hukukun gözünde durum buydu. Kız sessiz bir onurla onu arabaya kadar takip etti, başını meraklı bakışların önünde dik tutarak. Eve dönerken ikisi de konuşmadı. Arabanın gıcırtısı, atların toynaklarının sesi ve uzaktaki gök gürültüsü tek seslerdi. Fırtına dağlardan yaklaşıyordu. Koyu bulutları da beraberinde getiriyordu. Thomas ne söyleyebileceğini çıkarmaya çalıştı ama her cümle aptalca görünüyordu. Yeni başka bir insanı satın almış bir adamın ne söyleyecek hali vardı ki? Sara donuk bir bakışla öne bakıyordu. Sanki uzakta belki orada olmayan bir şey arıyordu. Bir kaçış yolu ya da daha iyi bir geleceğin vaadi. Yağmur tam uzakta çiftlik göründüğünde başladı. Toprak nemsizliği açgözlülükle emiyordu. Sanki aylarca süren susuzluktan sonra sonunda rahatlama buluyordu. Ev basit ama sağlamdı. Tahtadan yapılmış, önünde verandası ve yanda kuraklıktan sonra bitkilerin şimdi solgun durduğu küçük bir bahçesi vardı. Ahır evin kendisinden büyüktü. Bu yerin öncelikle bir iş yeri, ikinci olarak bir ev olduğuna işaret ediyordu. Çiftliğe vardıklarında Thomas Sara'ya odasını gösterdi. Basitti ama temizdi. Daha önce misafir odasıydı. Asla kullanılmamıştı çünkü hiç misafir gelmemişti. İçinde bir yatak, küçük bir masa ve kişisel eşyalar için bir sandık vardı. Kızın hemen hemen hiçbir şeyi olmadığı belliydi. Yanında getirdiği sadece küçük bir bohça vardı. Birkaç giysi ve hızlıca sakladığı küçük, köhne bir bebek. Thomas'ın izlediğini fark ettiğinde. Thomas ev etrafındaki işleri açıkladı. Sağım, tavukları besleme, ekmek pişirme, çamaşır ve temizlik. Sonuna kadar saygılı konuştu. Mesafe koyarak sanki sadece bir komşu kızıyla konuşuyormuş gibi yeni satın aldığı biriyle değil. Akşam Thomas yemek hazırladı. Pastırmalı basit bir fasulye ve mısır ekmeği. Masada otururken kız sadece küçük lokmaları yedi. Sanki hakkından fazlasını alacağından korkuyormuş gibi.
Tomasz sohbet başlatmaya çalıştı. Babasını, geçmişini sordu ama Sara'nın cevapları kısa ve mesafeliydi. Gözlerinde ilgiyi ancak çiftliğin işleyişinden, hayvanlardan ve topraktan bahsettiğinde parlayan bir şey gördü. Sara kırsal kesimde büyüdüğünü, babasının onları kasabaya taşımadan önce ve hayvanlara ve açık alanlara ne kadar özlem duyduğunu anlattı. İlk günler sessiz ve zordu. Sara gayretle çalıştı ama neredeyse hiç konuşmadı. İnekleri ustalıkla sağdı, tavukları özenle besledi ve ev Elizabeth'in ölümünden bu yana hiç olmadığı kadar temiz oldu. Thomas ise buzları nasıl kıracağını bilmiyordu. Akşamları şöminenin yanında otururken kitap okurdu, kız ise pencerenin yanında köşede bulduğu perdeyi yamıyordu. Tek ses ateşin çıtırtısı ve kırda rüzgarın uğultusuydu. Günler yavaşça haftalara dönüştü. Rutin oluştu, İkisi de ne yapacağını biliyordu ve çiftlik iyi yağlanmış bir makine gibi çalışıyordu. Thomas tarlalarda çalışıyor ya da hayvanlarla ilgileniyordu. Sara ise evi temiz tutup küçük hayvanlarla ilgileniyordu. Bazen Thomas tarladan eve döndüğünde sıcak yemek ve taze pişmiş ekmek kokusu onu karşılıyordu ve ev sanki yeniden canlanıyordu. Bir hafta geçti, sonra bir hafta daha. Sarı ev ve çiftlik etrafında giderek daha rahat hareket ediyordu. Becerikliydi ve çabuk öğreniyordu. Thomas ona kışın çatlamaması için deri eşyaları nasıl yağlayacağını gösterdiğinde kız tekniği çabucak kavradı. Kafes onarımı söz konusu olduğunda Sara zaten hangi alete ihtiyaç olduğunu ve Thomas çivilerken tahtayı nasıl tutacağını biliyordu. Birlikte çalışmak onları kelimelerin asla yapamayacağı kadar yakınlaştırdı. Thomas ise kendini hava durumu, hasat ya da kasabada duyulan haberler hakkında birkaç cümle değiştirebildikleri ortak akşam yemeklerini beklerken buluyordu. Sara bazen gülümsüyordu bile, nadir olsa da ve sadece Thomas'ın dikkat etmediğini düşündüğünde. İkisi de bir şeylerin değişmekte olduğunu seziyor ama hiçbiri dile getirmeye cesaret edemiyordu. Üçüncü haftanın sonunda ilk olay yaşandı. Komşu çiftçi Ned Harlow, kırık tekerleği tamir etmek için birkaç alet ödünç almaya geldi. Uzun boylu, geniş omuzlu bir adamdı. otuz civarında bekar ve çevrede huysuz yapısı ve salondan sarhoş çıkarken çok fazla görülmesiyle biliniyordu. Mutfakta Sara'nın undan beyazlanmış elleriyle tam ekmek hamuru yoğururken şeklini gördüğünde Ned bir yorum yaptı. Adamların bir kadına kişi değil de nesne olarak baktıklarında yaptıkları türden.
Thomas'ın sesi Kasım rüzgarı kadar soğuktu, ona gitmesini söylediğinde. Ned şaşırmış bakıyordu. Birisinin kendisine karşı çıkmasına alışık değildi. Ama Thomas'ın gözlerindeki çelik gibi kararlılığı gördüğünde gitmesinin daha iyi olduğunu düşündü. O akşam Sara neden onu savunduğunu sordu. Sesinde belirsizlik ve başka bir şey daha vardı. Belki şimdi kendisinden karşılık bekleneceği korkusu. Thomas kelimeleri zor buldu. Sonunda sadece bu çiftlikte herkesin saygıyı hak ettiğini, buraya nasıl geldiğine bakılmaksızın söyledi. Sara'ya mülk olarak değil, evin bir sakini olarak baktığını ve burada olduğu sürece güvende olacağını. Sara uzun süre ona baktı. Sanki kelimelerin ardında söylemediği bir şeyi arıyordu. Sonunda başını salladı ve aralarında bir şey değişti. Küçük bir kıvılcım, belki güvendi, belki daha fazlası. Sonbahar derinleşti. Yapraklar evin yanındaki yaşlı meşe ağacında turuncu ve kırmızıya döndü. Yaklaşan kış öncesi iş giderek arttı. Saman taşıma, yakacak odun hazırlama, son hasadı toplama. Bunların hepsi Thomas tek başına iki kat zaman alırdı ama Sara'nın yardımıyla çiftlik kışa son yıllara göre hiç olmadığı kadar hazırdı. Birlikte çalışmaları giderek doğallaştı. Thomas, Sara'ya son hasadı nasıl toplayacağını, hayvanları soğuğa nasıl hazırlayacağını, uzun kış ayları için yiyecekleri nasıl depolayacağını gösterdi. Sara, Thomas'a öksürüğe karşı bitki çayı nasıl yapılacağını ve meyvelerin bahara kadar dayanması için nasıl korunacağını öğretti. Akşamları ateşin yanında otururken birbirlerine hikayeler anlattılar. Sara hayatından bahsetti. Her zaman gerçeklikten daha büyük bir rüya olan babasından, her zaman planlar yaptığı ama plan ile gerçeklik arasındaki uçurumu asla görmediği babasından. Çok erken giden annesinden, Sara ancak on iki yaşındayken bir salgında ölen annesinden. Buradan uzak olmayan küçük bir çiftlikteki çocukluğundan, babasının kasabada daha iyi bir hayat bekliyor diye karar vermeden önce mutlu olduğu günlerden. Ve her şey yıkıldığında, babasının borcu nedeniyle sonunda mahkemeye çıktığında duyduğu hayal kırıklığından. Thomas ise kendi mücadelelerinden, hala yas tuttuğu karısından, Elizabeth'in gülüşünden ve bir dansta nasıl tanıştıklarından bahsetti. En güzel kızı dansa kaldırmaya cesaret edemediği tek kişi olduğu ve sonunda Elizabeth'in kendisinin ona doğru yürüdüğü danstan ve çiftliği asla terk etmeme sözünden, birlikte inşa ettikleri mirası korumaktan.
Bir gece kar toprağa değdiğinde, manzarayı ince beyaz bir örtüyle kapladığında Thomas ateşli uyandı. Günlerdir görmezden gelmeye çalıştığı nezle, kış balıkçılığına hazırlanmak için derenin yanında yaptığı ıslak ve soğuk iş, sonunda onu ayaklarından devirdi. Başı sıcaktı, vücudu ateşten titriyordu ve ancak yataktan kalkabiliyordu. Sara bütün gece yanında bekledi, alnına kompres koydu ve çatı katında bulduğu kurutulmuş otlardan hazırladığı şifalı karışımı içirdi. Ateşin yarattığı yarı karanlıkta Thomas geçmişle şimdiyi karıştırdı. Bazen karısına konuşuyor, ne kadar özlediğini söylüyordu. Bazen Sara'nın adını fısıldıyor, onu terk etmemesini istiyordu. Yatakta doğruldu ve ateşten parlayan gözlerle bankanın çiftliği alacağından, her şeyin kaybolduğundan ve Elizabeth'e verdiği sözü tutamadığı için hayal kırıklığına uğradığından bahsetti. Ve neredeyse şafak sökmek üzereyken asla söylemek istemediği kelimeleri söyledi. Ne kadar yalnız olduğunu ve çiftliği kaybetmekten, hala kendisine ait olan son şeyi kaybetmekten ne kadar korktuğunu. Sabah iyileşme ve karışıklık getirdi. Thomas'ın ateşi düştü, gücü yavaşça döndü ama söylediği her şeyi hatırlamıyordu. Sadece fısıltılar ve gece boyunca üzerine eğilen Sara'nın yüzüne dair belirsiz görüntüler kalmıştı. Ama kendinden çok şey ele verdiğini, kasıtlı olarak göstermeyi planladığından daha fazla zayıflık gösterdiğini hissetti. Sara'nın davranışı değişti. Artık o kadar kapalı değildi, daha sık gülümsüyor ve Thomas'ı küçük nazikliklerle kuşatıyordu. Denediği yeni bir tatlı tarifi. Yatağın yanına koyduğu ahşaptan oyulmuş küçük bir kuş. Evde bulduğu ve Thomas'ın karısının okumuş olabileceği bir kitaptan bir hikaye. Ya da sadece bir cümle, bir düşünce, verandadan birlikte gün batımını izlerken ufukta kızaran ışıkta paylaştıkları. İlk kardan sonra kasaba sanki daha uzaklaşmıştı. Yollar zor geçilebilir hale geldi. Ziyaretçiler seyrekleşti. Çiftlik beyaz denizde küçük bir ada oldu ve ikisi başka kimsenin paylaşmadığı bir dünyada yaşıyordu. Günün büyük kısmı çalışarak geçiyordu. Rutin değişmedi ama akşamlar özel hale geldi. Thomas Sara'ya kitaplarından okuyordu. İncil'den eski hikayeler ya da kasabadan getirdiği macera romanları. Sara dinliyordu, bazen soruyordu ve gözlerinde Thomas'ın Elizabeth'te sevdiği merak ve zeka parlıyordu. Ve yavaşça günler kısaldıkça ve geceler uzadıkça aralarında başka bir şey de büyümeye başladı. İkisinin de adını koymaya cesaret edemediği ama ikisinin de sessiz anlarda hissettiği bir şey. Noel yaklaşırken bankanın habercisi çiftliğe geldi. Karların arasından mücadele ederek.
Thomas neden geldiğini biliyordu. iki yüz dolarlık borcun ödenmesi için son uyarıydı bu. Yoksa ocakta çiftlik açık artırmaya çıkacaktı. Thomas mektubu aldığında yüzü solgundu ve saklamaya çalışsa da Sara da konuşmayı duymuş ve haberci ayrıldığında Thomas'ın yüzündeki umutsuzluğu görmüştü. O akşam Thomas hayvanlarına baktığı ahırdan döndüğünde ev farklıydı. Pencerelerde mumlar yanıyordu ve masada sıcak bir akşam yemeği bekliyordu. Günlük yemeklerden daha özenli hazırlanmış. Sara özel bir duruma hazırlanmıştı, kasabadan getirdiği ve şimdiye kadar giymediği en iyi elbisesiyle. Saçı toplu, yüzünde temiz hatlar, sanki bir resim canlanmış gibiydi. Akşam yemeği sırasında banka ya da paradan bahsetmediler. Bunun yerine Sara bir plandan bahsetmeye başladı. Kasabada demiryolu şirketinin Helena'dan batıya gidecek yeni hat boyunca arazi aradığına dair söylentiler olduğundan ve Thomas'ın mülkünün sınırında, kuzey sınırında, geçen yıl yağmurun bastığı ve o zamandan beri üzerinde hiçbir şey yetişmeyen derenin yakınında bir parça toprak olduğundan. O alansa istasyon için mükemmel olurdu çünkü suya yakındı ve arazi de yeterince düzdü. Thomas o bölgeyi tanıyordu. Tarım için değersizdi ama demiryolu şirketi ilgilenirse bu her şeyi değiştirirdi. Kendisi bunu hiç düşünmemişti. Günlük geçim mücadelesi onu fazlasıyla meşgul ediyordu. Sarı görmediği fırsatı tam olarak nerede arayacağını biliyordu. Kız kasabadan haberi son alışverişe gittiğinde duymuştu ve şimdi masaya bir harita çiziyor, istasyonun nerede ideal olacağını ve bir demiryolu hattının bölge ekonomisini nasıl değiştireceğini açıklıyordu. Thomas şaşkınlıkla dinledi. Kızın keskin zekasından ve pratikliğinden etkilenmişti. Sarı ertesi gün kasabaya onu eşlik etti. Oradaki otelde kalan demiryolu şirketinin temsilcisini buldular. Adam başta şüpheciydi ama sonunda hava düzelir düzelmez toprağı görmeye razı oldu. Thomas ve Sara birlikte çiftliğe döndüler. İkisinin de kalbinde belki de bir çözüm olabileceğine dair soluk bir umut doğmuştu. Takip eden günler gerginlik içinde geçti. Banka ocak sonuna kadar süre tanıdı ama daha fazla değil. Bayramlar yaklaşırken kasaba canlandı ama Thomas ve Sara sessizce kutladılar. Noel yemeğinde Thomas Sara'ya kendi elleriyle oyduğu tahtadan bir tarak hediye etti. Kız ise gizlice her akşam Thomas uyuduktan sonra ördüğü sıcak bir atkı verdi. Hediyeler basitti ama ikisi de gerçek değerin hediyelerde değil, jeste olduğunu biliyordu, birbirlerini nasıl düşündüklerinde. Bir akşam dışarıda kar fırtınası kızışırken ve onlar ateşin yanında otururken Thomas aniden ayağa kalktı.
Sara örgüsünden başını kaldırdı ve adamın yüzünün ciddi ve kararlı olduğunu gördü. Sanki önemli bir karar vermişti. Çekmeceye gitti ve bir kağıt çıkardı. Sara tanıdı. Bu, onu Thomas'ın mülkü yapan mühür ve şerifin imzasıyla birlikte satış senediydi. Adam ateşe yürüdü ve kağıdı alevlerin arasına attı. Ateş parladı, kağıt tutuştu ve yavaşça küle dönüştü. Sonra uzun zamandır hissettiğini söyledi. Sara'nın özgür olduğunu, isterse istediği zaman gidebileceğini. Onu mülk olarak görmek istemediğini, hiç istemediğini. Çiftlik için yaptığı her şeyin ücret ya da görev olarak adlandırılabilecek şeyden fazla olduğunu ve anladığını, bahar geldiğinde, yollar açıldığında, eğer babasının eylemleri nedeniyle hissettiği anılardan ve utançtan uzak bir yerde yeni bir hayat başlatmak isterse. Sara'nın gözyaşları sessizce aktı, ateşin ışığında parıldayarak. Özgürlük nedeniyle değil, anılar nedeniyle de değil, seçim olasılığı nedeniyle. Uzun zamandır esir ya da hizmetçi gibi hissetmediğini anlattı. Bu yerin, bu çiftliğin ve Thomas'ın evi haline geldiğini, burada hayatında kasabada asla hissetmediği huzur ve amaç bulduğunu ve sonra ikisinin de hissettiği ama söylemeye korktuğu şeyi itiraf etti. Duygularının değiştiğini ve artık sadece minnettarlık hissetmediğini. Daha derin bir şey, ilk başta inkar etmeye çalıştığı bir şey çünkü çok hızlı ve beklenmedik gelmişti. Ama şimdi artık inkar edilemez olan bir şey. Thomas hemen cevap vermedi. Duyduğunu anlamak, Elizabeth'ten sonra belki tekrar birini sevebileceği düşüncesiyle başa çıkmak için zamana ihtiyacı vardı. Ve bu birinin Sara olduğu, böyle tuhaf koşullarda tanıştığı. Ama kalbi gerçeği biliyordu, aklı şüphe etse bile. Sara'ya yaklaştı ve sessizce elini tuttu. Kelimelere gerek yoktu. Sadece anın anlaşılmasına, ikisinin de kayıptan sonra yeni bir şey bulduğunu kabul etmeye. Kar fırtınası dinmişti yeni yıl geldiğinde. Ocak soğuk ve berraktı. Gökyüzü mavi ve parlaktı. Kar güneş ışığında parlıyordu. Demiryolu şirketinin adamı ocak ortasında geri döndü. Söz verdiği gibi ve haber iyiydi. Sara'nın önerdiği alan, planlanan istasyon için gerçekten idealdi. Toprak parçası için üç yüz dolar teklif ettiler. Bankanın ödenmesi için gereken miktardan fazla. Thomas kağıtları imzaladı ve Sara yanında durdu. Tanık ve ortak olarak. Anlaşma yapıldı ve para yakın tehlikeyi savuşturdu. Thomas borcu ödedi ve hala geliştirmeler için paraları vardı. Yeni bir çift at ve daha iyi aletler için.
Bir akşam, gün batımı ufku turuncuya boyadığında Thomas Sarah'nın elini istedi. Romantik bir akşam yemeğinin yanında değil, büyük sözler ya da jestlerle değil, klişe şekilde gençlerin yaptığı gibi de değil. Sadece kendi basit, samimi tarzında. Hayatının gerçekten ancak kız eve adım attığında başladığını söyledi. Her gün onları bir araya getiren o tesadüf ya da kader için minnettar olduğunu ve ona ve seçimine saygı göstereceğini, ne olursa olsun. Sarı'nın cevabı basit ve netti. Evet. Çünkü kadınların çok az seçeneğe sahip olduğu bu dünyada o ona seçim özgürlüğü veren adamı bulmuştu. Ve bu özgürlük onu ona geri götürdü. Görev ya da minnettarlık değil. Düğün bahar ekiminden sonra yapıldı. Çiftliğin avlusunda, çiçek açmış elma ağaçlarının altında. Kasabadan birçok kişi geldi. Belki meraktan, belki iyi dileklerle. Papazın konuşması yeni başlangıçlar ve kurtuluş üzerineydi. Bazen en büyük nimetlerin en küçük fedakarlıklardan doğduğu üzerine ve beş doların değersiz bir miktar olabileceği ya da yeni bir hayatın başlangıcı olabileceği üzerine.